Turgay Öztürk Fenerbahçe düşmanısın demiş.
Evet lan, düşmanıyım lan. <laughs> Evet. De bakalım.
Yani ne olacak mesela? Hani hadi diyelim ki tırnak içerisindeki Allah korusun.
Yani. Arkadaşlar D M atmayın. Bak yine söylüyorum. Ben bu D M'ye bakmıyorum. Sevgili arkadaşlar yapmayın. Atmıyorum. Hepsi siliniyor sonra.
Sinan abi.
Öteki tarafa atın.
İşte Türk futbolunda cehalet egemenken o öyle değil diye örnek gösterdiğimiz Şenol Güneş bilmem neyine koduğumun çocuğu mu dedi?
Bak şimdi beyler, beyler müsaade edin, müsaade edin.
Aa.
Abi yangın yapmayın. Bir şey anlatıyorum. Fatih Terim'e rağmen şuna şöyle katılabilirim.
Tamam da.
Bir dakika. Abi müsaade edin arkadaş.
Tamam anlat baba, dinliyorum, şaşırdım.
Sorumlusu benim. Müsaade edin abi.
Tamam dinliyoruz, şaşırdım.
Tabii tabii.
Fatih Terim'e rağmen derken dediğine katılabilirim. Niye katılabilirim? Bakın niye de katılabilirim?
Bazıları söylüyor aramızda. Örneğin Ertem.
Aa, laflar geliyor.
Bunlar maskotu getirdi. Nerede maskot getirin bana onu.
Maskot.
Evet.
Maskot getir. Bunların hepsini kabul edebilirim.
Bakın sallıyorum.
Evet. Ama şunu söylemem gerek.
Sallama oğlum.
Niye maskot sallanır?
Şunu söylemem gerek.
Zaten bir senedir Fatih Terim'e sallıyorsun, bir de burada şeyini sallama.
Biz biz bu akşam iyi oynadık diyemezsiniz.
Hadi
Söyleyeyim sen.
Ya yarın bir gün üç sene sonra birisi derse ki mesela diyorum sen fanatik şey, jenerik senaryo.
badoyduk bakalım bir daha. Aa, konuşturmuyorlar ki.
Ya Türkiye Dışişleri kanalıyla Prag'a Çek maç öncesi para yolladı derse ne olacak?
Burada ben konuşurken mesela araya dalıyor. Konuşturmuyorlar ki. Arkadaşlar canınız sıkıldığı zaman konuşmaya giriyorsunuz.
Jenerik senaryo. Pardon Sinancığım, buyurun kardeşim.
Canınız sıkıldığı zaman ben bir şey anlatırken
Haklısın kardeşim. Pardon kardeşim, tamam.
bitirelim. Baloyduk hadi bakalım bir daha Saraçoğlu'na gelsin maç seyretmeye. Hadi gelebilecek mi bakalım? Pereira kaybedeceği ilk maçta
Kovuldu.
Bu arada Molde'ye kötü demişti ya ikisi.
sıkıntı yaşar. Molde Celtic'e de
Sen...
Celtic.
Göstersene. Bir dakika, bir dakika.
Molde Celtic'e ne yaptı?
bugün Molde Celtic'i de tokatladı.
Ya bir dakika ya.
<laughs> Babasıyla birlikte falan demek bunlar öyle değil mi?
Bak bir şey söyleyeyim. Kaşar, Türk futbolunun kaşar yorumcuları kimdir? Başta ben gelirim.
Allah Allah.
Sen.
Kaşar. Niye? on yedi yılım geçmiş. Her türlü yemişim.
Biz, ben daha değilim, ben yeniyim.
Ben kaşarım. Sen çömezsin.
Değil.
Ben
O yeni.
Sinan kaşar.
değilim ya.
Sen kaşarımsısın.
Ben ne kaşar kaşar maşar değilim ben yani.
Nasıl kaşarım ki? Ne kaşarı ya?
Sen hem de top kaşarsın böyle kalın.
Oo! Ertem koy Monaco maçını.
Ya görmüyorum. Çünkü bunları bağırma Rasim dur. Demek ki demek ki sen bu
İzlemek istiyorum.
Evet.
kararları veriyorsan şimdiki hakemler de bu tip kararları...
İşte.
Oğlum bağırmasana ya, bir dur.
Ben heyecanlıyım, ben Galatasaray.
Ya bir dur.
Diyor bak nasıl var.
Tam ekran göster.
Evladım bir dur.
Neuchâtel Xamax maçı.
Tam ekran göster. Nöşetel maçı.
Dur. Onun için arkadaşlar Mustafa
Evet.
sekiz yaşındaydım.
Denizli, evet. Mustafa Denizli bakın Hamza bakın Hamza Hoca konusunda her ne kadar gidişat ya Rasim bir dur be.
sekiz. Evet. Mustafa hocama bak be. Özür dilerim senden.
Ya bir anlatayım be kardeşim ya.
Özür dilerim senden. Duygulanıyorum. Tamam ben bir gideyim abi.
Git abi o zaman, git televizyona bir sarıl o zaman. Git sarıl.
Ben bir gideyim abi.
Git sarıl Mustafa Hoca.
Duygulanıyorum ben burada.
Gel buraya gel gel.
İşin içinde bir de on altı yıllık bir gelenek var, şudur budur.
Falan filan.
altmış beş dakika rezil ettiği bir gecede. Bak rezil ettiğinin altını çiziyorum.
O sinek bana da geliyor sürekli.
Fenerbahçe ilk altmış beş dakika Galatasaray'ı rezil etti sahada.
İlk kırk beş dakika.
Maçın bir bir bitmesi ve bundan sonraki kanaat bana ait, katılmayabilirsiniz. Bir on dakika daha olsaydı izlenim Galatasaray'ın maçı alabileceği konuma getirmede sorumlu kimdir?
Galatasaray alır. Ya. Kesin alırdı Galatasaray.
Milli takımda üç günde bir
Çok yaşa.
Abi bu klima bizi öldürecek ya.
Kapatalım.
Öldürecek mi bizi bu klima, bitirecek bizi.
Sinan abi şu Katar ve Yunanistan maçları Arda için çok iyi olacak o zaman.
Yani şimdi bir şey yazıyorsun.
Doğru.
Bakıyorum, bir giriyorum, bakıyorum. Hep küfür var.
Doğru.
Hiç. Ne bakıyorsun kızıyor, ne cevap veriyor, ne bir şey var.
Kelime rağmen, kelime rağmen gitti.
Gel diyor, gel. Devam edin. Sende bir sapıklık var. Kendine küfür ettiriyorsun, bayılıyorsun.
Mazoşist midir?
Bana, yani bana mazoşist mi demek
Ben
Ha, mazoşist midir?
istedin?
Ahmet Çakar bir mazoşist midir?
ya mazoşist midir?
Mazoşist, evet.
Yani feşisit midir?
Mazoşist, mazoşist.
<laughs> Frişit midir?
Mazoşist. Şimdi. Aaaa! Frişit ne demek ya?
Ne bileyim işte ya.
Frişit cinsel soğukluk demek.
Biliyorum neyse.
Soğuk, evet, soğuk demek.
Hocam, hoca, hoca bir bak Twitter sapı.
Evet. Van Persie'nin hal ve hareketleri. Van Persie'yi ne zaman ilk on birde başlatacaksın? Niye Van Persie ve Fernandao gibi iki tane etkili santrafor, özellikle iç saha maçında, baskıyla oynayacağım maçta Akhisar gibi mütevazi bir Türkiye Ligi maçında niye yan yana oturmaz, o oynatılmaz gibi soruları sormamışsanız, oradaki arkadaşlara söylüyorum, siz adam adam değilsiniz.
Bravo.
Bitti mi hocam?
Bitti.
Bravo.
En önemli soru o değil biliyor musun?
Ne?
En önemli soru ne biliyor musun?
Ne?
Gol olunca arkadaşları sevinen ve sevinmeyen Van Persie ile ilgili ne diyorsun diye sorulmalı.
Tamam.
En büyük soru hocam. Onun, onun dışında, onun dışında başka bir sorusu yok.
Yüzde yüz doğru söylüyor.
Bana bugün Fenerbahçe'nin iyisini üç tane oyuncusunu sayın. üç tane iyi futbolcu sayın Fenerbahçe. Hadi. Kim iyi oynadı? Bana sayar mısınız?
Bence Fernando iyi mücadele etti. İyi de gol, gol, gollerini.
Fernando'ya çarptırdı gol atarken biliyorsun.
Her neyse.
Çarptı ayağına girdi Fernando.
Tamam.
Tamam ama yani orada Sinan.
Hep söyledim. Bakın Fernando yirmi gol atar. Bakın bu ligde yirmi atar.
Mehmet Topal gene müthiş oynadı.
Ama Fenerbahçe'nin
Mehmet Topal müthiş oynadı.
Peki ben bir sorum daha var.
bir dakika Rasim.
Nani, Nani dokunulmaz mı?
Ya Rasim bir şey konuşurken
Peki.
Evet.
Destek ver.
duruyorsun, canın sıkılıyor.
Hadi. Hadi.
Bak böyle yapıyorsun. Bak ben burada bir şey... Benim bir sorun var. Ya bir sus be kardeşim. Bir sorun var tamam da.
İyi dinliyorum. Kulağımla dinliyorum.
Şeyimiz bozuluyor, insicamımız bozuluyor Rasim'cim.
Bak, istediğin yerle dinle. Ama bir şey, hayır bir şey Rasim.
Rasim'cim insicamım
Bir dakika anlayamadım. Başka neremle dinleyebilirim?
ne?
Kulağına dinle. Biz burada bir şey, Rasim'ciğim biz burada bir şey
Kulağa e, başka evet.
Ben, tamam ben konuşmuyorum.
konuşurken sen duruyorsun bitirmeden daha diyorsun.
Ben konuşmuyorum abi tamam.
Şimdi yapmayın arkadaşlar yani ya.
Oluyor Sinan. Volkan olunca böyle oluyor bu Rasim'in.
İnsanlar bizi seyrediyorlar. Daha anlamıyoruz bir şey diyorlar. Sen burada duruyorsun diyorsun, tak lafa giriyorsun. Benim bitti mi bitmedi mi? Ben burada bekliyorum bak Apo deminden beri bitirsin konuşayım diye.
Evet.
Evet.
Yapmayın arkadaşlar ya.
Tamam yavrum, güzel izah ediyorsun.
Yani şimdi buradaki tamamıyla bir tarihtir.
Deniz Çoban, Deniz Hoca birazdan bizimle beraber olacak. Ee, merak ettiğiniz her şeyi sorabilirsiniz.
Adam mı sence?
Beyaz futboldakiler adamın kralıdır ya.
Deniz Çoban adam mıdır?
Nerede?
Adam ben tanımıyorum.
<laughs>
Nereden biliyorsun ya?
iki sıfırı korumaya çalışan bir antrenörü var, met ediyorlar ya.
Niye hayır? Başka adam mıdır değil? Adamdır tabii ya.
Böyle şey olur mu ya?
Bir kahve molası. Ka bir kahve molası susturamıyorum.
iki sıfırı korumaya çalışan bir antrenörü met ediyor bana Ertem ya.
Bir kahve molası. Podolski çok iyi şu anda.
Şimdi domuz gibi.
Alman milli takımına alındı.
Kuvvetlendi. Çok domuz gibi derken arkadaşlar laf anlamında yani kuvvetli anlamında.
Tekrar milli takıma girdi. Güçlü. Futboldaki tabiri anlamında ya.
Ya biz bu futbol dili yani böyle yani samimi yani kuvvetli.
Futbol tabiri. Futbol dili bu. Sahada demez miyiz birbirimize?
Ben de domuz gibiydim yani. Ben de domuz gibi kuvvetliydim. Çok kuvvetliydim.
Birazdan da göstereceğim.
Öyle mi?